Kardeşler ben Deniz gibi ya video dedim.
Ben Deniz Kübra ve karşında yanında da bendeniz Sertaç abi ile beraber. Kübra mimari yapmayı çok seviyor. Yani bir şeyleri düzenlemeyi, tasarlamayı, dizayn etmeyi çok sevdiği için Furniture mod var biliyorsunuz Minecraft Bedrock'ta, şöyle göstereyim size çılgın çılgın şeyler. Mağazasına geldik abi. Burada mağazada aynı böyle bir mobilyacı dükkanı gibi gezip istediğimiz her şeyi alabileceğiz burada.
Aa baba oturdum baksın. Baba bak.
Oh, Kübra oturdu. Bu arada kendi kostümlerimiz bu haritalarda çalışmadığı için ben kendimi böyle artistik bir şey yaptım. Kübra da öyle bir şey oldu. Üzerimize uygun kıyafet olarak ancak böyle olabilir. Şimdi Kübra gel benimle.
Ben oturacağım.
Ben seni şimdi mağazaların oraya götüreceğim. Bak şimdi yukarıdaki mağazalardan bakacağız. Beğendiğin şeyleri sandığın içine girip ben senin için satın alacağım, tamam mı? Şimdi bak önce şuradan bir başlayalım. Mesela bak burada lavabolar var. Burası bir banyo. Önce bir oda yapalım kendimize. Mesela bu odada beğendiğin bir mobilya var mı? Oğlum sarı yatak hangisi? Sarı yatak bu mu? Yok ya, bu duvar şeyi. Bu değil. Lamba, dolap, havuç, single bed.
Baba ben duvar. Baba ben şu yengar. Baba ben şu yengar.
Ha, tekli single bed bir tanesi bu. Bu mavisi. Bu single bed'in sarısına bakıyorum. Play bedside table önündeki şey book pile. Large pot plant bu değil, bu değil. Sarısı yok ya. Mavisini koymuşlar. Sarısı yokmuş.
Mavi.
Stokta bitmiş kızım ya sarısı.
O zaman evet.
Mavi mi istiyorsun? Tamam, maviyi aldım seni. Şimdi gel yandaki yere geçelim.
Tamam.
Bende kalıyor. Ben sonra onları sana vereceğim. Evet, şimdi bu odada istediğin, beğendiğin bir şey var mı Kübiş? Bak bakalım. Bu yemek masasını komple istiyor musun?
Evet.
Çok pahalı bu ya. Biz bunu nasıl alacağız ya? Şimdi sana ben yok alabiliyorum.
O zaman
Burada sınırsız. Burada benim istediğimi alırım. Short desk, long desk bunlar değil. Bu televizyon ünitesi, saat, bookcase.
baba televizyon da istiyorum.
Televizyon da mı istiyorsun? Tamam aldım.
Evet.
60, her şeyden 64 tane alıyorum Kübiş. Öyle zenginim bugün.
Ben öyle istiyorum.
Her bir şeyi alıyorum. Short desk, long desk. Bunlar da galiba. Ha, bunları alıp siyah boyayacağız galiba.
Baba bir de
Çünkü başka masa lambası var. Lambalar, çiçekler, radyatörler, chair, sandalye.
baba lamba istiyorum, lamba. Lamba.
Bak şunu bir alalım. Ya burada da alacağımız bir şey yok. Gel gel gel. Oo, burada hemen bak alacağını tahmin edebilirim. Bu yatağı istersin sen şimdi. Ya bu yatakta nasıl yatacaksın ya? Bu ne, her yer pembiş pembiş kalpli kalpli olur mu ya?
Evet ben çok seviyorum. Bu duvardan istiyorum, duvardan.
Duvardan istiyorsun. Tamam.
Evet, pembiş duvarı aldım. Sonra bir de yatağım istiyorsun. Al, yataktan da aldım sana. Başka bir şey istiyor musun bu odadan? Yeter artık, şu katlı odadan dışarı çık. Evet, bu odada var mı istediğin bir şey? Oo, bu sandalyeyi de ben beğendim. Ha, çok güzel bir sandalyeymiş.
Hayır, ben istiyorum bu sandalyeyi.
Sen mi istiyorsun? Alayım mı onu da sana?
Evet.
Be, aldım. Tamam, var mı bu odada başka istediğin bir şey?
Sen baba istersen seninle de paylaşayım.
Tamam, bu odada istediğin bir şey var mı? Yalnız çok iyi dizayn etmemişler mi? Chat baksana ya.
Baba. Baba.
Çok iyi ya.
Baba.
Evet, hadi gel bakalım. Buradan bir şey istiyor musun Kübiş? Tamam, o masayla koltuk. Tamam, koltuğu aldım.
Bir de şu ortamı istiyorum.
Ha, teklisini istiyorsun bir de. Bir de orta sehpayı mı istiyorsun? Coffee table.
Evet.
Burada çok fazla şey var. Bakayım. Oo, bir sürü şey aldık Kübiş.
Baba, buradan da seçeceğim.
Tamam, seç bakalım hangisi.
Şu,
Ama bunların hepsiyle kendine bir oda yapacaksın. Akvaryum mu istiyorsun?
evet, bu balığı istiyorum, balık.
Evet, akvaryumu da aldım. Başka bir şey istiyor musun? Ya çok zenginim bugün. Bir baba olarak akıyorum, akıyorum.
Baba bir de şemsiye.
Bütün mağazayı alayım mı senin için?
Evet.
Evet. <laughs> Bütün mağazayı alayım. Tamam, yeter artık. Bütün paramı bitirdin.
Buradan da seçeceğim. Buradan seçeceğim.
Aa, bu masadan aldık. Bir de aynı masalardan aldırma. Başka farklı farklı şeyler aldırabilirsin.
Baba başka
Ya başka bir şey yok işte, gel. Tamam, bu kadar yeter, gel hadi benim peşimden gel, koş. Koş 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 koş. Hemen şimdi senin odanı bir inşa etmeye başlayalım. Ondan sonra yine eksik malzeme kalırsa gelir alırız. Yeter, ben bu kadar şeyi neyle taşıyacağım ya? Gelsene. Nereye gittin? Yandan aşağı ineceksin. Gel. Evet, bu mora gir. Bak dönerek.
nerede?
Nereye gittin sen? Orası ne? Ana! Bir dakika, sen nereye gittin? Ha, Minecraft'ta araba sürüyorum ya.
Ha, bu.
Kızım sen hangi eve gittin? İkimiz de aynı mordan ışınlandık. Sen başka bir yere, ben başka bir yere gittik ya. Bir tane bir çizgi film bir karakteri vardı.
Baba nasıl?
Sarışın böyle şey, artist, kendini çok beğenmiş.
Nereden yola gidiyorum? Baba nereden yola gidiyorum?
Kurt köpeğinin ne işi var böyle bir yerde ya? Geziyorum geziyorum. Harbiden bulamıyorum şu anda seni ha. Ha, buldum seni, gel. Evet, Kübra'yı buldum. Kübra, arabama bin. Sağ tıkla. Heh. İşte Kübiş, arabama bindin. Hoş geldin arabama Kübra. Merhaba Kübra. Şimdi arabamızı şöyle bir yere çekeceğiz, tamam mı? Tipimize bir baksana Kübiş ya. Tipimize bir bak, ikimiz de arabaya bindik. <laughs> Çok tipsiziz ya. Şimdi aha da evimiz burası. Hadi in. İnsene, arabamı sen aldın la. Aa, içimden geçtin arabayla. İn şu arabadan artık. Şuna basacaksın. Evet, burası bir futbol sahası. Atıyorum, hazır mısın? Vay da, sen niye alıyorsun? Al bunları. Bunu da al. Bunu da al. Hepsini al. Şimdi dur, diğerlerini de veriyorum. Al televizyonunu.
Dur. Dur şeyimi.
Evet, başla bakalım. Evet, şimdi Es Kübra. Es Kübra. Şimdi bak, buraya sana pembiş duvarlarla bir oda yapayım mı hemen?
Evet.
Şimdi bak hemen. Şimdi pembiş yatağını nereye koyalım?
Koy.
Söyle bakalım.
Pembiş yatağımı buraya.
Ay öyle olmadı ya. Ama onu bir çevirmemiz lazım. Neyle çeviriyorduk? Şununla çeviriyorduk.
Yattım, oturdum.
Ah olmadı. Birazcık benden tarafa çekmem lazım bunu. Tamam. Yat bakayım. Ah ben yattım. <laughs>
Hayır, çık yatağından.
<laughs> Baksana nasıl oldum. Kübiş. Bu yatak çok eğlenceli bir yatak bu.
Hayır yat.
Çok beğendim. Şimdi de sen yat. Yamuk yattın yatağa. He, düz yat. Tamam güzel. Şimdi bu yatağın yanına bir tane şey koyalım. Evet bundan koyalım değil mi? Bak şöyle çevirelim. Ha, evet. Yemek masasını nereye koymamı istersin? Anam! Yemek masasını almayı unutmuşum ben. İşlemeli bir masa vardı. Bak şunu bak buraya koyabiliriz.
Hayır.
Bak böyle. Beğendin mi böyle?
Öyle değil. Öyle istemiyorum ben.
Nereye istiyorsun peki? Nasıl dedin ama ya, artık bir karar ver ya. Buraya mı koyacağım?
Dur.
Buraya mı böyle mi? Çapraz mı dursun böyle?
Gel bak. Gel bak buraya diyorum.
Ama demin oraya göstermemiştin ki.
Burayı istemiyoruz. <laughs> Şaka yaptım.
Buraya mı?
Evet.
Tamam şimdi düzeltiyorum. Tamam oldu mu?
Oldu.
Tamam. Allah'ım. Evet şimdi nereye? Şimdi televizyon, şimdi bir koltuğumuz var.
Şimdi
Oturma koltuğumuzu nereye koyalım?
iki
Vah! Vah! Buymuş biz ya. Biz masayı almadık zannediyormuşuz da meğersem almışım. Tamam ben yatağımı koydum. Böyle biraz dışarıda kaldım ama olsun. Şimdi masayı nereye koyayım? Dur o sonraki iş. Masayı nereye koyalım? Akşam oldu artık uyumamız lazım. Tamam. İşte yemek masamız da hazır. Şimdi şemsiyeliği nereye koyayım?
şemsiyeli masa üstü.
Televizyonu nereye koyayım?
Televizyonu
Yere mi koyacağım televizyonu? Masanın üstüne koyayım. Şunun üstüne koyayım mı?
buna.
Aha, duvara astım, gördün mü? Çok güzel oldu ya.
Şimdi
Evet şimdi neyimiz var? Bunları kullandık. Orta sehpamız var. Tekli koltuğumuz var kübiş.
evet.
Ondan sonra neyimiz kaldı? Akvaryumumuz var. Çiçeğimiz var. O kadar. Evet şimdi orta sehpayı nereye koyayım? Bak şunu.
Hayır bak çıkır.
Söyle yerini bana.
Buraya. Senin de masan olsun.
Allah razı olsun ya. İyi ki bana bir masa verdin Kubiş. Al. Evet şimdi akvaryumu nereye koyalım?
Yapamıyorum.
Evet şimdi bir de tekli sandalye koltuğumuz var. Bak şöyle.
Yok.
Bundan almış. Bunu istemiyor musun?
Tamam.
Gerek yok bence.
Yapmıyorum.
Bak bu 3 tane koltuk gayet güzel.
Bu benim koltuğum olsun. O da senin koltuğun olabilir istersen.
Tamam benim koltuğumsa o zaman ben de onu buraya koydum. Peki çiçeği nereye koyalım?
Çiçeği senin masan.
Vaa, çok güzel oldu böyle.
Ama kur.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Çatıyı mı? Çatı. Hayda Yarino, çatıyı nasıl yapayım ben ya? Yani çok bir çatı yapamam da o kadar blok satın almadık. Şöyle ilginç bir çatı gibi bir şey yapayım ben sana bak.
Hayır.
Gördün mü bak. Ya bu çatıyı mimarlar bile zor yapar kızım. Bak o kadar diyorum sana.
Baba ama buralarda yap, böyle açık duramaz. Açık durursa eve benzemez. Hadi ben uyudum.
Işık mı?
Evet.
Ah! Avize almadık hiç.
Işık mı?
Bak. Bak buraları açık bıraktım. Gökyüzünü izleyelim yıldızları diye.
Hayır, burayı kapat. Ora açık.
Burayı kapatamam. Burayı mı kapatayım?
Hı hı. Ben
Al. Senin yatağın üstünü komple kapattım kübiş. Bu şekilde oldu.
biraz yüksek yapsaydım. Burası açık dursun bence. Orası senin yatağını kapatalım.
Ben de şimdi artık yatacağım. Ah! Heh. Evet ben de yattım. <laughs> Vah! Kalk artık şu yataktan. Oo kübiş. Yatağın çok güzel olmuş. Pembiş. Gerçek hayatta da böyle bir yatağın olsun ister miydin? <laughs> Ah ya pembiş pembiş kalpli kalpli yataklar ya. Ölüyoruz bitiyoruz ya çok. Sonraki bölüm görüşürüz o zaman başka bir videoda. Allah'a ısmarladık ve Kübra ile beraber böyle bir kız baba, baba kız bir takılmaca yaptık. Kız takipçilerimiz, kız kardeşlerimiz videoyu izler artık. Diyorsunuz ya Sertaç abi hiç kızlar için video çekmiyorsun. Al işte ne kadar eğlendiğimi gördünüz. O kadar çok eğlendim ki bu videodan bir daha hiç çekmeyeceğim herhalde yani. Allah'a ısmarladık.